Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yine her hafta olduğu gibi Kadın Mucitler serisinde Marguerite Perey'i ağırlıyoruz bu sefer. bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında Fransa'da doğan, yaşayan Marguerite Perey bir fizik ve kimya bilgini. Perey, alkali metallerin en ağırı olan fransiyumu bularak tarihteki yerini aldı. Perey, süren çalışmaları sırasında kanserli farelerde fransiyumun normal kas dokularında değil, tümörlerin içinde yoğunlaştığını, yani bu elementin kanser tedavisinde kullanılabileceğini fark etti. Paris'te fizik öğrenimi gören Perey, Radyum Enstitüsü'nde Marie Curie'nin özel laborantlığına atandı. bin dokuz yüz kırktan ölümüne değin Strasbourg Üniversitesi'nde nükleer kimya profesörü olan Perey, çeşitli tabi ve suni radyoaktif maddelerin fiziksel, kimyasal ve biyolojik özellikleri üstüne araştırmalar yaptı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Fransız Bilimler Akademisi'nin ilk kadın üyesi oldu. bin sekiz yüzler, bin dokuz yüzler, bahsi geçen tarihler için kadınların bu mücadele ve başarılarını muazzam buluyorum. Bu müthiş kadınları andığımız her program benim için gurur vesilesi. Yaşayanlara sonsuz başarılar, ölenlere huzur içinde uykular diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.